Evet sevgili dinleyenler, Yükseköğretim Kurumları sınav tercihleri başladı. beş Ağustos'ta başlayan bu süreç devam ediyor. yirmi Ağustos'a kadar da sürecek. Tercih döneminde olan öğrencilere ve velilere bizler de bir nebze de olsa destek olmaya devam ediyoruz. Üniversite tercihlerinde tercih etmek istedikleri üniversiteleri bizler de tanıtıyoruz. Bugün Bingöl Üniversitesi'ni sizlere tanıtacağız. Rektör, Rektörümüz Profesör Doktor İbrahim Çapak. Sayın Çapak, yayınımıza hoş geldiniz.
Hoş bulduk, teşekkür ederim.
Nasılsınız, iyi misiniz?
Hamdolsun e, iyiyiz. Böyle e, üniversitemizi tercih döneminde anlatma fırsatı verdiğiniz için daha da iyiyiz. Teşekkür ediyorum.
Rica ederiz. Çok teşekkür ediyoruz biz de. Verdiğiniz bilgiler çok kıymetli.
Eyvallah.
Özellikle tercih yapacak öğrenciler için de kıymetli. Bu anlamda bugün Bingöl Üniversitesi'ni tanıtacağız. Dilerseniz biraz tanıtalım. Ne zaman kuruldu, hangi bölümler var, özellikle bu seneki kontenjan nasıl olacak, ne kadar olacak? Sizden dinleyelim Sayın Çapak.
Bingöl Üniversitesi çok genç bir üniversite. iki bin yedide kuruldu.
Hı hı.
on üçüncü yılının içerisinde genç üniversite olmasına rağmen çok dinamik, çok etki, etkileyici programları var. Ee, emsalleri arasında da çok iyi olduğunu düşünüyorum ben.
Evet.
Ee, epey de kontenjanımız var. Bu yıl beş bin ne yakın, dört bin sekiz yüz altmış beş kontenjanımız var.
Evet.
Geçen yıl yüzde doksan iki doluluk oranıyla seneyi tamamlamıştık. Bu sene de biz aynı doluluk oranına ulaşacağımızı düşünüyoruz.
Hı hı. İnşallah.
Çünkü açtığım, açılan programlarımız e, sıradan programlar değil, öğrencilerimizin ilgisini çektiği programlar. Üniversitemiz bir şehir üniversitesi, şehrin içerisinde e, ulaşımı çok kolay, yürüme mesafesinde birçok yurda veya şehre.
Evet.
Dolayısıyla fiziki anlamda da çok güzel bir üniversite. Nitelik olarak da hamdolsun çok iyi bir üniversite.
Hı hı.
Birçok alanda pilot üniversiteyiz. Tarım havza alanında, arı, arı ürünleri alanında biliyorsunuz daha önceki programlarda da anlatmaya çalıştık.
Tabii ki, evet.
YÖK Anadolu Projesi bağlamında özellikle de İstanbul Üniversitesi ve Erciyes Üniversitesi ile genç ve kıdemli üniversiteler şeklinde paylaş, paydaşlaştık veya eşleştirildik. Onun dışında dijital dönüşümle ilgili e, pilot üniversiteyiz. Bu noktada altyapımız, altyapımız çok iyi.
Hı hı.
E, belli e, alanlarda çok iyi olduğumuzu düşünüyoruz. Diş hekimliğine mesela ilk yirmi binden öğrenci alıyoruz. Psikoloji çok iyi, veterinerlik hakeza çok iyi, Ziraat Fakültesi'nin programları çok iyi.
Evet.
Teknik e, alanda ilgili özellikle de mimarlık, mühendislik alanları ile ilgili doluluk oranımız çok iyi. Ön lisans programlarımız genellikle öğrencilerimizin mezun olduklarında iş bulabilecekleri alanlar, sağlık alanlarıyla ilgili çok iyi. Dolayısıyla e, Üniversite aslında e, kendi çapında butik sayılabilen on altı bin civarında öğrencisi olan e, akademisyenleriyle, personeliyle bir bütünlük arz eden çok güzel bir üniversite.
Evet.
Şehrin içerisinde olmasının avantajı var.
Tabii.
Bingöl'ün lokasyon olarak güzel bir konumu var. Ee, hem Diyarbakır, hem Elazığ, hem Erzurum, hem de Muş'un ortasında.
Hı hı.
Ankara ve İstanbul'dan ulaşım çok iyi. Uçak seferleri çok iyi. Çünkü havaalanı var.
Evet.
Dolayısıyla öğrencinin arayıp bulabileceği aşağı yukarı her şey var. kırkın üzerinde kulübümüz var. Öğrenci kulüpleri.
Hı hı.
Öğrencilerimizin kültürel faaliyetlerini, etkinliklerini devam ettirebilecekleri çok güzel bir ortam var.
Evet.
İstanbul'da olan e, neyse e, Bingöl'de var. Bingöl'de fazlalığı var.
Evet.
E, İstanbul'un kalabalığı yok, sakini, sakinliği var.
Evet, ulaşımda sıkıntısı yok değil mi?
Hocalara ulaşmak, evet, ula, ulaşımda sıkıntı yok, hocalara ulaşmakta sorun yok, e, idari personelle ilişkilerde sorun yok. Dolayısıyla avantajları var diye düşünüyorum. Ekonomik anlamda da ciddi avantajları var.
İnşallah.
Yurt sorunu yok. Bingöl'de hem K Y K yurtları hem de S T K yurtları fazlasıyla var.
Hı hı.
E, bu anlamda da öğrencilerin çok rahat edebilecekleri bir alan olduğunu düşünüyorum.
Hı hı.
E, dolayısıyla e, öyle, üniversite güzel bir üniversite. Öğrencilerimiz geldiklerinde mutlu olacaklarını, eğitim süreçleri boyunca e, da mutlu olacaklarını düşünüyoruz. Muhtemelen gelen öğrencilerimiz lisansüstü eğitimlerini de Bingöl'de yapmak isteyeceklerdir. Çünkü öyle öğrencilerimiz de çok.
Hı hı.
E, lisansüstü programlarımız çok iyi. on beş tane e, doktora programımız var. kırkın üzerinde yüksek lisans programımız var. beş tane enstitümüz var. Bazı yerlerde olmayan enstitüler var Bingöl'de.
Evet.
Bazı yerlerde olmayan programlar var. Özellikle lisansüstüyle alakalı bizim e, arıcılıkla ilgili yüksek lisans doktora programlarımız var. Lisans programları da e, çok iyi. Öğrencinin bulabileceği her şeyin var olduğunu düşünüyorum.
Peki efendim. Ee, öz- özellikle öğrencilere yönelik burs imkanları var mı? Konaklama konusunda herhangi bir sıkıntı olmadığını söylediniz. Bir de e, öğrendiklerini, e, teoride öğrendiklerini pratiğe dökmek için laboratuvarlar ve çalışmayla ilgili ilerleyen dönemlerde iş bulma konusunda destekler var mı? E, kariyer anlamında destekler var tabii ki. Sizden de dinleyelim. Biraz bunları da dinleyicilerimize ve öğrencilerimize aktaralım.
Elbette. Şimdi öğrencinin uygulama alanları üniversite içerisinde laboratuvarlarımız var. Fazlasıyla var aslında. Fakat ne yazık ki bir iki yıldır pandemiden dolayı uygulamalar yapamadık.
Evet.
İnşallah bu beladan kurtuluruz bir an önce de öğrencilerimiz uygulama alanları da bulurlar.
İnşallah. Hı hı.
Dolayısıyla üniversitedeki laboratuvar anlamında Allah'a hamdolsun bir sıkıntımız yok. Öğrencilerin uygulama alanları iyi. Tabii sürekli de geliştiriyoruz.
Evet.
Eksiklerimiz olabilir. Onları da sürekli tamamlamaya çalışıyoruz. Laboratuvarımız bölgenin en güçlü laboratuvarları.
Evet.
E, istihdamla ilgili tabii sorunlar e, her yerde olabiliyor. Bingöl'de de bunlar gündeme gelebilir. Özellikle Sanayi gelişiyor. Bir de Sütaş Bingöl'de kuruldu.
Hı hı.
Özellikle de Sütaş'la alakalı dolaylı veya doğrudan birçok alanda istihdam alanı var. Çünkü üç yüz kilometreye dolayında şey var, etki alanı var Sütaş'ın.
Evet.
Dolayısıyla orada mühendise de ihtiyaç var, işte bahçıvana da ihtiyaç var, her alanda insana ihtiyaç var. Ticarete de ihtiyaç var, otelciye de ihtiyaç var. Bu anlamda iyi bir alan olduğunu düşünüyorum. Sanayi olarak da gerçekten büyük bir sanayi kuruluyor. İnşallah onunla birlikte, bitimiyle birlikte öğrencilerimiz özellikle de teknik alandaki öğrencilerimiz uygulama alanları bulacaklardır.
Hı hı.
Turizm, otelcilikle ilgili, turizmle alakalı bizim bir uygulama otelimiz var, termalimiz var. Orada zaten herhangi bir sorun yok. Fizyoterapiyle ilgili uygulamaları orada yapıyoruz. Turizmle ilgili uygulamalar yapıyoruz. Bu noktada da herhangi bir sorun yok. Öğrencilerimiz tecrübe edinebiliyorlar.
Evet.
Burs imkanlarıyla alakalı bizim e, üniversitenin kısmi çalışma bursları var. E, biz bu noktada epey öğrenciyi destekliyoruz kısmi çalışma burslarıyla. Bir de Bingöl Üniversitesi Geliştirme Vakfımız var. E, kurduk. E, bu pandemi sürecinde her ne kadar çok etkili işler yapamasak da ama vakfımızı kurduk.
Evet.
Bu noktada da biz belli oranda da öğrencilerimize yardımcı olmayı düşünüyoruz. Tabii ki S T K'ların verdiği burslar da var. Bingöl küçük ve masrafsız yer olduğu için çok da öğrencinin zorlanabileceği bir ortam olduğunu düşünmüyorum.
Evet.
Ee, ideal bir ortam var bence öğrenciler için. Zorluğu, daha doğrusu büyük şehrin kalabalığını sevmeyen öğrencilerin çok e, rahatlıkla tercih edebilecekleri ve mutlu olabilecekleri bir ortam var burada.
Efendim, e, bu konuyla ilgili e, detaylara da e, internet sayfasından ulaşılabilir diyelim biz de sizin izninizle.
Tabii ki, tabii ki, tabii ki.
Evet, sözlerinize ilaveten.
E, yani bizim o internetten ulaşabildikleri gibi e, öğrencilerimiz her fakültede hangi fakülteyle ilgili e, şeyleri var ise, soruları veya ilgileri var ise fakülte yetkililerine, e, yöneticilerine de kolaylıkla ulaşabiliyorlar.
Hı hı. Çok güzel.
Bana da ulaşabilirler. Yani herhangi bir ulaşmayla ilgili sorunumuz yok. E-mail yoluyla, özel kalem yoluyla, telefonlarımız yoluyla da bir sorunlar varsa zaten bize de ulaşıyor öğrenciler. E, mail yoluyla da her şekilde ulaşıyorlar.
Peki efendim. Bizler destek olmaya devam edeceğiz. Hem öğrenim hayatları boyunca hem öncesinde tercih etmeden önce sormak istedikleri varsa da desteğimiz devam ediyor diyorsunuz özetle. Çok teşekkür ediyoruz.
Evet.
Mutlu pazarlar diliyoruz Sayın Çapak.
Ben sizlere çok teşekkür ediyorum. Üniversitemize anlatma fırsatı verdiğiniz için hayırlı çalışmalar diliyorum.
Kolaylıklar diliyoruz. Görüşmek dileğiyle.
Teşekkür.